biyol yıkama makinesi olarak biliniyor. Biyol yıkama makinesinde fideliklerde ihtiyaç duyuluyor. Malum biyoller kullanıldıktan sonra yıkanma ve dezenfekte edilme ihtiyacı hissediliyor. Eğer bu sağlanmazsa da fidelik ekimlerinde hastalıklar söz konusu olabiliyor. Böyle bir ihtiyaç olduğu için biyollerin seri yıkanması bağlamında Türkiye'de de bir biyol yıkama makinesi olmadığı için Maalesef bu ihtiyaç yurt dışı markalardan karşılandığı için böyle bir makine tasarladık. Makinenin fikriyatı, tasarımı, projelendirilmesi ve nihai şekli itibariyle yüzde yüz yerli. Eğer biyol yıkama makinesi yoksa elle yıkanıyor. Elle yıkama yapılması da hem çok işçi kullanımına. ...hem de zaman sarfiyatına sebep oluyor. Dolayısıyla elle yıkama çok maliyetli bir yıkama şekli değil. Viyol yıkamasının makine makinelendirilerek, otomasyonlandırılarak yapılması... ...işverenlere hem işçi kullanımı açısından... ...hem de zaman kullanımı açısından ciddi bir maliyet kazandırıyor. Viyollerin daha uzun kullanılması... Ee, uzun yıllar 3 defa 5 defa e, kullanılabilmesi e, çöpe atılmaması gerekiyordu. Çünkü bu malzemeler polistiren tamamen dışa bağımlı ürünler. Kirlenince mutlaka atılıyorlar. Ve ayrıca e, tekrar kullanıldığı zaman e, bu fidelerin kök kısımlarında e, bakteri ve mantarlar oluşuyor. Ve enfeksiyonlar e, meydana geliyor. E, biz de e, bunları ön, önlememiz lazım. Neden önlememiz lazım? Eğer bitkimizi hastalandırırsa küçük yaşta daha sonra bunlara ilaç kullanmamız gerekiyor. Bu da halk sağlığı açısından zararlı. Bütün kimyasal maddelerin kullanımına karşı tedbirimizi en küçük en küçük safhada almamız lazım. Bitkinin en küçük safhasında almamız lazım. Bu sebeple bu makinenin fikri doğdu. Birçok kurumla görüştük. Tarım Bakanlığı'na görüştük. koskeple görüştük. COSCEP bu fikri beğendi. Ve uygulamamız istedi. Yurt Yurtdışındaki yabancı örneklerini inceledi. Yüksek rakamlar Euro ile gelen ürünler, özel servisler geliyor, uçaklarla gelip kuruluyor yani o binlerce dolar bakım masrafı ve benzeri bir sürü problem çıkıyor. Ve belli bir süre sonra yurt dışından insanlar servis çağırmama başlıyor ve çöpe gidiyor. Biz de bu fikirlerin doğrultusunda COSCEP'le bir ortak paydada bulunduk ve dizaynlarımızı COSCEP'e gösterdik. Tabii COSCEP'e heyetinde makine mühendisleri, rahat mühendisleri, elektronik mühendisleri her türlü yetkili kişiler var. Hepsinin onayını aldıktan sonra bu makineyi üretime geçtik. Ve COSCEP'in verdiği 3 aylık kısa bir sürede bu işi başardık koskop denemelerinden sonra da olur raporunu aldık ve koskepin isteğine seri üretime geçmemiz bekleniyor şu anda ve çeşitli varyasyonlarını üretmeyi düşünüyoruz daha küçük daha basitleri daha uzunları yani bir türlü fidelik var ülkemizde çok küçük çaptan büyük çaplara kadar gidebiliyor patent ve isim haklarını başvurularını yaptık en kısa zamanda 2 veya da üç aylık gibi süreçte sonuçlanacağını söylediler şu anda bir eksiğimiz yok. Kullanılıyor. Makinemizin talebi de var. Şu anda beş tane siparişimiz var.